Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük, en köklü ve tek devlet üniversitesi olan Doğu Akdeniz Üniversitesi, 6 Haziran 2012 tarihinde gerçekleştirilecek olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uyruklu öğrencilere yönelik giriş ve burs sınavı 2012 ile birlikte IGCSE ve GCE A veya AS sınav sonuçlarına göre de tüm programlarına öğrenci kabul ediyor. Söz konusu sınav sonuçlarıyla lise mezunu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uyruklu öğrenciler belirlenen kontenjanlar çerçevesinde Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne başvuruda bulunarak eğitim alma hakkını elde edecekler. Başarılı öğrencilerin ödüllendirildiği Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde burs uygulamalarına da her geçen gün bir yenisi ekleniyor. 2012-2013 akademik yılına yönelik olarak GCE veya AS level sonuçlarıyla üniversiteye başvuruda bulunacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uyruklu öğrencilere belirlenen kontenjanlar doğrultusunda başarı kriterleri uyarınca %100, %50 ve %25 burs verilecek. IGCSE ve GCE veya AS sınav sonuçlarıyla Doğu Akdeniz Üniversitesi öğrenci alımı konusunda detaylı bilgi için öğrenciadayları.emu.edu.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.